Arkadaşlar merhaba, bu videomda sizlere Binance borsasına Türk lirası ve kripto para yatırma işlemlerinden bahsedeceğim. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olup videoları beğenirseniz çok sevinirim. Binance borsasına birkaç farklı şekilde kripto para ve Türk lirası yatırma işlemleri gerçekleştirebiliyoruz. Ana sayfaya geldiğinizde zaten burada size üç tane seçenek sunmuş arkadaşlar. İlk başta Türk lirası yatırım kısmına bakalım. Tıkladığımızda karşımıza iki tane seçenek çıkıyor. Bir tanesi AdvCash, bir tanesi banka transferi yöntemi. AdvCash PayPal'la birebir aynı arkadaşlar. Burada fazla komisyon olduğu için bunu size göstermeyeceğim. Bu konuda video gelmesini isterseniz yorumlarda görüşlerinizi belirtin arkadaşlar. Ayrıntılı bir video hazırlarım sizler için. Banka transfer yönteminden devam edelim. Devam ete bastığımızda T R Binance üzerinden nasıl para yatırabileceğimizi bize burada anlatıyor. Ben bu yöntemi kullanıyorum ve kesinlikle size bu yöntemi tavsiye ederim arkadaşlar. Videonun sonunda ayrıntılı olarak sizlere anlatımını göstereceğim. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Kredi kartı ve banka kartınızla yine alım işlemleri gerçekleştirebiliyorsunuz. Bu kısma tıkladığınızda burada bir ton kripto para çıkıyor arkadaşlar. Yalnız burada Türk lirası alamıyorsunuz. Sadece kripto para alabiliyorsunuz. Mesela T R'ye yazdığımda buraya gördüğünüz gibi bir şey çıkmıyor. Dolar yazalım arkadaşlar. Dolar yazdığımızda da karşımıza gördüğünüz gibi sadece kripto paralar çıktı. Mesela Tether'e basalım. Minimum iki yüz elli T L'lik alım yapabiliyormuşuz. iki yüz elli buraya yazalım. İstersek buradan para birimini değiştirebiliyorsunuz. Yukarıda güncel kur değerini bize göstermiş. Yine buradan alım işlemi gerçekleştirirseniz bir miktar komisyon ödeyeceksiniz arkadaşlar. Şuradaki sat kısmına basarak da yine elinizdeki kriptoları satabilirsiniz. Yine geri gelelim. Bir diğer yöntemimiz ise P two P yöntemi. Burada kullanıcılar ellerinde olan kripto paraları ya da itibari paraları satışa çıkartabiliyorlar. Mesela bu arkadaş Garanti, Kuveyt Türk, Ziraat Bankası gibi bankalar üzerinden bir işlem gerçekleştirmiş. Yani bunu istersek şurada belirtilen bankalar üzerinden alım yapabiliyoruz. seksen üç nokta seksen yedi dolarlık bir satış gerçekleştirmiş. Bunu da on dört nokta altmış beş T L'den koymuş. Tanesini on dört nokta altmış beş T L'den alabiliyorsunuz arkadaşlar. Sat kısmından da yine siz burada satış oluşturabiliyorsunuz. Tabii ki bunlar daha tecrübeli kullanıcıların kullanması gereken bir yer olduğu için yine ben burayı geçiyorum. Son olarak benim de kullandığım komisyon ödemeden yükleme yapabileceğiniz yönteme geçelim. Öncelikle bu yöntemi kullanabilmeniz için Binance hesabınızla T R Binance hesabınızın eşlenmiş olması gerekiyor. Nasıl yapacağınızı bilmiyorsanız sağ üstteki karta tıklayarak detaylı bir şekilde öğrenebilirsiniz arkadaşlar. İlk başta T R Binance mobil uygulamamıza girelim. Cüzdan bölümüne bastığınızda burada yatırma, çekme ve transfer butonları var. Yatırma butonuna basarak buradan Türk lirasını seçerseniz bankanız üzerinden Türk lirası yatırma işlemleri yapabilirsiniz arkadaşlar. Bankanızı seçtikten sonra çıkan bilgileri mobil bankacılık uygulamanızdan doldurarak hesabınıza T L yüklemesi yapabiliyorsunuz. Yüklemenizin gerçekleşmesi için T R Binance hesabı kime aitse ona ait bir banka üzerinden yükleme yapmanız gerekiyor.
Aksi takdirde para hesabınıza ulaşmaz arkadaşlar. Detaylarını merak ediyorsanız canlı bir şekilde para yükleme ve çekme işlemlerini yaptığım videoma sağ üstteki karttan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bu kısımlar kolay olduğu için geçiyorum. Bizim asıl meselemiz T R Binance'deki bakiyemizi Binance borsasına aktarmak. İlk başta şunu bilmeniz gerekiyor. Bir borsadan herhangi bir borsaya hiçbir şekilde Türk lirası transfer yapamazsınız arkadaşlar. Çünkü bunlar banka değiller. Bunlar kripto para borsaları. Bundan dolayı itibari para birimlerini hiçbir şekilde başka bir yere aktaramazsınız arkadaşlar. Kripto para sektörü bu sorunu aşabilmek için stabil kripto paraları icat ettiler. Burada gördüğünüz gibi Tether ve B A S T bir dolara sabitli kripto para birimleri arkadaşlar. B A S T Binance borsasının kendi stabil kripto parası. Tether ise dünya genelinde en çok kullanılan, şu anda rakibi olmayan stabil bir kripto para arkadaşlar. Elinizdeki varlığı başka bir borsaya transfer etmek istediğimizde en mantıklısı stabil bir kripto paraya çevirip bu şekilde aktarmak. Yani siz bankadan Türk lirası yatırdığınızda Binance hesabınıza bunu aktarabilmeniz için yatırdığınız Türk lirasını kripto paraya dönüştürmeniz gerekiyor. Mesela yüz T L yüklediğimizi varsayalım. İlk başta al sat bölümünden buraya tıklayarak Türk lirasını destekleyen paritelerden istediğiniz bir kripto paraya dönüştürmeniz gerekiyor. T R Binance borsasını kullanmayı bilmiyorsanız sağ üstteki karttan detaylı olarak hızlıca kullanımını öğrenebilirsiniz arkadaşlar. İşlemlerinizi tamamladıktan sonra cüzdan bölümüne gelip transfer butonuna basarak bu kısımdan elinizdeki kripto parayı seçmeniz gerekiyor. Kripto parayı seçtikten sonra şu kısma miktarı yazmanız lazım. Daha sonra transferi onaylarsanız karşınıza doğrulama ekranı gelecek. Doğrulama işlemlerini tamamladıktan sonra yaklaşık otuz saniye gibi bir sürede bakiyeniz Binance hesabınıza geçecek arkadaşlar. Bu şekilde komisyonsuz bakiye aktarımı yapabilirsiniz. Videoda her şeyi sıfırdan öğrenebileceğiniz bir şekilde anlattım dostlar. Çünkü her şeyden önce mantığını bilmeniz gerekiyor. Yoksa yaptığınız işlemler ezberden öteye gidemez. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.